Instagram'dan para kazanmak. Hepimiz şu anda internetten nasıl para kazanabiliriz, nasıl gelir yolu elde edebiliriz bunu araştırıyoruz. Ve sen de bunu araştırırken benim videoma denk geldin. Şu anda internetten, Instagram'dan nasıl gelir yolu elde edebilirsiniz size bunları anlatacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi isterseniz Instagram'dan nasıl para kazanabiliriz bunu anlatıyorum. Instagram sayfasını açtıktan sonra sizin hangi türde içerik ürettiğiniz çok önemli. Sevdiğiniz bir içeriği üretiyorsanız çok şanslısınız. Çünkü bu işi parası için yaparsanız bir zaman sonra sıkılacaksınız. O yüzden sizin yapmanız gereken sevdiğiniz türdeki içerikleri üretmek ve bundan gelir yolu elde etmek sizin için daha iyi olacaktır. Bu süreçte istikrarlı bir şekilde ve kaliteli içerikler üreterek takipçi sayısını arttırdıktan sonra kendiniz gelir yolu elde edebiliyorsunuz. Eğer Instagram hesabınızda yüksek bir takipçi kitlesine sahip olduysanız markalar size sponsorlu içerikler oluşturmanız için ödeme yapabiliyor. Bu içerikler ürün tanıtımları, reklam videoları, hatta satış ortaklığı bile olabilir. Geldik en önemli noktaya. Kendi ürününü satarak Instagram'dan gelir elde etmek. Bir numara e-kitap. E-kitap demişken arkadaşlar biz kendi e-kitabımızı çıkardık. Şu anda ekranda gördüğünüz e-kitabı sadece kırk dokuz virgül doksan dokuz T L'ye sahip olabiliyorsunuz. Bu kitapla birlikte Instagram gönderileri nasıl tasarlanır, nasıl reklam verebilirim, hangi hataları yapmamalıyım? Bu kitapta bunların hepsini anlattım. Aşağıdaki linkten e-kitabımızı satın alarak Instagram'da sıfırdan nasıl büyüyebilirsiniz bunu anlattım. Kitabı okuyarak kendiniz pekiştirebilirsiniz. İkinci numaralı yapacağımız şey ise dijital ürün satmak. Dijital ürün dediğimizde Teespring diye bir uygulama var arkadaşlar. Bunu belki bazılarınız duymuş olabilir. Bu siteyle birlikte eğer bilgisayarınız varsa yaptığınız tişörtlere tasarımlarla bunları satabiliyorsunuz. Bu tişörtten uygulama çok az bir miktarda komisyon alıyor. Bu komisyondan size kalan bir miktar oluyor. Bununla gelir yolu elde edebiliyorsunuz. Bunu isterseniz kendi Instagram sayfanızda da paylaşabilirsiniz veya dijital ürün olarak çeşitli başka şeyler de satabiliyorsunuz. E-kitapta dijital ürüne giriyor zaten. Ve bir sonraki yapacağımız şey ise Instagram'da giyim sayfası açmak olabilir. Ne kadar bir bütçeniz var ben tam olarak bilmiyorum. Fakat Shopier'dan Instagram sayfanıza link ekliyorsunuz ve buradan giyim veya ayakkabı tarzında ürünler satabilirsiniz. Yapacağınız bir sonraki şey ise Instagram reklamlarından gelir elde edebilirsiniz. Bu sizin tamamen takipçi kitleniz, e, story görüntülenmelerinize bağlı bir şey. Takipçi sayınız yüksek olup story görüntülenmeleriniz düşük olabilir. Bundan dolayı e, Instagram geliriniz az olabilir.
Bu yüzden sizin story görüntülenmeleriniz yüksek ve takipçiniz yüksek olduğunda size reklam için yazacaklar olacaktır. Bizim de şu anda reklam alıyoruz arkadaşlar. Eğer kendi sayfanızı büyütmek istiyorsanız Instagram'dan Motivasyoncu Koç'un hesabına D M atarak bizden reklam alabilirsiniz. Bunu aynı zamanda kendiniz de Instagram hesabınızı büyüttükten sonra kendi hesabınızdan reklamlar alarak para kazanabilirsiniz. Bir sonraki yapacağınız şey ise Instagram danışmanlığı işbirliği. Bundan çok güzel paralar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Çeşitli Instagram sayfalarının Reels, post gibi şeylerini kendiniz tasarlayıp onun zamanı olmadığı için siz tasarlıyorsunuz ve bundan bir gelir elde edebilirsiniz. Bu da Instagram'dan bir kazanma yoludur. Bu şekilde de gelir elde edebiliyorsunuz. Size en uygun hangisi ise onu kendiniz seçin ve yalnızca sevdiğiniz iş yapmaya bakın arkadaşlar. Sevdiğiniz işi yaparsanız sıkılmazsınız ve sadece hem gelir kaynağınız olur hem de sevdiğiniz işi yapmış olursunuz. Ve dediğim gibi Instagram'dan nasıl büyüyeceğinizi bilmiyorsanız e-kitabımızdan bunu öğrenebilirsiniz. Bu tarz videolar için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.